Ay.
Şimdi söyleyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar, bugün etkinlik yapacağız.
Etkinliğimizin adı Sihirli Kavanozlar. Evet Ali.
Sihirli adam, sihirli adam.
Onu kırmızıya mı boyadın Ali? Evet. Onu hadi kavanoza kapat. Biraz ağzını kapat.
Hadi hadi.
Heh.
Hazır mısınız?
Kapağını sıkı tut ki sen az kapattın. Hı. Çalkala.
Bir dakika. Olmuyor.
Oluyor bak, kırmızıya döndü. Kapağına doğru ha.
Bütün renkler çıkacak anne.
Evet, çıkacak çıkacak. Kırmızı oldu mu?
Hı hı.
Tamam, diğer sarıya geçebilirsin öyleyse.
Bekleyecek miyiz?
Evet, o kırmızı oldu. Sarıyı çok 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 bak ama kırmızıyı gidermemişsin. Kötü oldu sarı. Hmm.
Çekeyim.
Hadi. Çok çok boya sarıya. Çok çok boya.
Önce bu çok soru yapıyor.
Ne yapacaksın sen şimdi? Hangi rengi karıştırınca hangi renkler oluşuyor onu göreceksin değil mi?
Aa, siyah çıkıyor.
Yok, o daha kırmızı. Kırmızıyla mavi karıştırınca ne çıkıyordu hatırlıyor musun?
Kırmızı, mavi, sarı. Ay kafayı mı yedim?
Hayır. Heh.
Neydi?
Kırmızıyla mavi.
Siyah.
Hepsini kırmızı.
Kahverengi.
<laughs> Atıyorsun pasa kapata.
Ha, mor.
Evet, mor doğru.
Anne unutmuşum. Bak ne güzel boyadım.
Evet, çok boya ki sarı renk çok çıksın.
O zaman görürsün. Sonra ne yapacağım?
Boya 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 Ali. Boya boya boya.
Oy. Boya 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 oy. Boya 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 oy. Boya boya
Boya boya boya boya Ali. Boya boya boya.
oy. Boya boya ay. Boya boya ay. Boya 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 oy. Boya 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 ay. Boya boya boya.
Telefonu alalım. Telefon manzara şeysi yeter değil mi Ali?
Boya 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 ay. Boya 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 ay.
<laughs> Boyadın mı Ali?
Ne? Hayır. Bak.
Evet, hadi tamam, kapatabilirsin artık.
Hazır mısınız?
Evet, şu anda beyazdan hangi rengin?
Bekliyoruz.
Bir dakika, kapağını güzelce kapat.
Çabuk ol, zaman ekle.
Tamam. Hı, sıkı.
Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi Ali.
Oo.
Evet, <laughs> sarı renk oldu.
Ama ama su döküldü.
Evet, şimdi hangisiydi Ali? Mavide sıra.
Evet, mavi, mavi. Aç mavi şu mu?
Evet, biraz daha lacivert koyu mavi olsun ki renk güzel çıksın.
Dur alayım şöyle.
Sana nasıl gelmiş ya? Teşekkür ederim.
Ali yeşile batırdın. Hı. Aferin sana.
Siz de beni izleyin ha.
Devam et. İzliyorlar, sen merak etme.
Bir dahaki videoya görüşürüz. Şaka yaptım, kapatmıyorum canım.
Evet canım. Niye kapatıyorsunuz?
Kapattıysanız emeğiniz boşuna gitmiş oldu.
Evet, emeğimiz boşuna gitmiş olur diyor lütfen.
Çok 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 izledim.
Evet, şu anda Ali ana renklerle ara renkleri öğreniyor değil mi Ali?
Hı hı. Rengarenk çıkacak sandım ben de. Bütün renkler.
Evet, çıkacak ama birazdan biz deney yapacağız, karıştıracağız.
Hı?
O zaman çıkacak. Şimdi sadece sen ne yapıyorsun?
Vay canına.
Kırmızı, sarı, mavi oluşturuyorsun.
Boyama.
Sonra mor, turuncu, yeşil.
Yeter mi anne?
Biraz daha koyu olsun.
Çok koyu olmadı mı? Biraz koyu.
Teşekkürler İpekciğim. Darısı senin başına. Ulukluğu bırak da inşallah etkinlik yap.
Ne diyorsun sen?
İpek ablan diyor ki kolay gelsin Alişe diyor.
Yazdı mı?
Yazdı, ben okudum. Sen ne diyeceksin?
Hmm, teşekkürler.
Evet. <laughs> Bakayım olmuş mu?
Bak.
Evet. Kapat bakalım.
Bir de. Tamam.
Evet. Çalkala. Çalkala çalkala.
Olmadı. Daha.
Oldu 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 oldu. Aferin sana. Bakayım. Oldu, bence yeterli.
İki mi?
Abo, ılıbıda sarıyorum diyor İpek. Pis İpek, burada ılıbıda yok. Allah Allah, neyse. Ya bak burada etkinlik yapıyoruz. Etkinliğin içine ılıbıda dolması sıkıştırdın.
Anne bu, anne bu, anne bu büyük, bu küçük, bu büyük.
Aç. Evet. Kavanozların boyutu çok önemli değil. Burada işlev önemli. Şu kırmızı olanın kapağını sök tekrardan.
Tamam, sökelim.
Evet. Onu biraz daha kırmızıya boya. Çünkü onun rengi açık oldu. Evet. Finale yaklaşıyoruz Ali ile.
Aa bakın.
Evet. Ali'nin her yeri boya alıyor bu arada.
Ben oyun oynadım. Gemi yapmıştım, onu bozdum.
Haydi haydi Ali.
Kurma. Hemen geldim.
Tam bakayım.
Bak.
Tam. Çalkala.
Bir dakika. Rengi önemli.
Evet, renk önemli. Ne kadar koyu olursa.
Dünyada en önemli şey te temiz olmak.
Hı. Evet, temiz olmak. Neden?
Oyun değil.
Evet. İnsanlar neden temiz olmalı?
Hop hop hop. Çünkü koronavirüsü bulaşabilir.
Evet.
Koronavirüs bana bulaş.
Allah korusun deli.
Şaka yaptım.
<laughs> Şaka mı yaptın?
Evet.
Ya duyar gelirse? Sen böcekten bile korkuyorsun ha?
Evet biliyorum. Küçüklerden korkmuyorum ama. Aman böceğinden mi?
Evet.
Hadi hadi artık boya kurudu boya.
Kuruma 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 kuruma.
Tamam hadi artık şey yaptı çalkala hadi. <laughs>
Hangisi oluyor? Ama ne güzel oldu.
Hadi bakalım. Dur kapağı sıkı tut ha.
Aa, damlatıyorum ha.
Evet kırmızı da oluştu.
Oldu mu?
Bak Elif de demiş ki yani Emet'in annesi. Emeti ile birlikte merakla bekliyoruz diyorlar. Şimdi kırmızıyla maviyi karıştır bakalım Ali. Bir tane.
Kırmızı.
Evet maviyi biraz dök.
Ay.
Of! <laughs> Canlı yayın kazası olabilir.
Ay.
Getir.
Evet.
<laughs> Biraz dök maviden. <laughs> Tamam.
Yeter bu kadar. Çok dökmeyelim amcacığım.
Şu maviyi e, fırçanı maviye batır Ali.
Hı.
Fırçanı maviye batır. Heh. Çok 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 sür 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 sür.
Aman aman. Aman sanki çok korktum.
Hı.
Ay.
Mavi yaptın mı?
Evet.
Bardağın içine getir biraz daha yap. Mavi oldu yeterli yeterli. Tamam tamam.
Şimdi ben karıştırayım ben. Aa mor oldu sanki.
Tamam şu anda. Tamam masmavi o şu anda. Şimdi de kırmızı at.
Şunu şöyle dökeyim mi?
Şimdi kırmızı at. Tamamen mor olacak o. Teşekkürler Ayşegül yengesi. Evet tamam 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 tamam. Ali birazcık fazla karıştırdı ama yine de gördüğünüz gibi mor rengi oluşturdu. Şimdi hangisinde Ali? Kırmızıyla sarı.
Evet.
Kırmızıyla sarıyı karıştır bakalım. Hangi renk ortaya çıkacak?
Hemen şurada fırçalarım Çok
Kırmızıyla mavi karışınca hangisi çıkıyormuş Ali?
bilmiyorum. Mor mu?
Mor tabii. <laughs> Bilmiyorum diyor bir de ya.
Mor değil.
Tamam yeter. Yeter. Yeter çok.
Ha, tamam tamam.
Şimdi kırmızıda sıra.
Yine mi kırmızı? Kırmızı sen beni öldürdün ha.
<laughs> Yeter yeter.
Bakalım.
Gördüğünüz gibi turuncu rengi elde ettik.
Turuncu.
Aferin sana.
Şimdi bununla bunu ikisini karşılayalım mı?
Evet sarıyla maviyi karıştıracağız. Bir dakika mavinin içine biraz daha mavi boya karıştır.
Tamam. Aman aman.
Karıştır maviyi böyle.
Boyalar soğudu.
Soğur mu hiç? Kurur boya. <laughs> Tamam yeterli.
Bir dakika. Bakın turuncu yaptık ya, bunda da turuncu var.
Ona kırmızı, mavi, sarı eklendiği için öyle oldu.
Bundan da güzel.
Yani bak düşün üç renkten otur.
Dökeyim mi?
Evet dök birazcık. Az dök.
Hepsinden sıra sıra biraz dökelim mi?
Hmm, bekle dur. Yeter. Tamam şimdi sarı da.
Şundan.
Şimdi hangi renk oluşacak? Bakıyoruz. Hop yeter. Evet yeşili de elde ettik.
Anne bir tane de şundan dökelim mi?
Hadi tamamen karıştırıyoruz. Şu anda yeşilden sonra hop. Bak gri oldu. Şimdi ne olmuş oldu Ali?
Gri.
Kırmızı, mavi, turuncu karışınca da gri oldu. Gördün mü?
Bak şimdi.
Ona dökmüştük zaten. O turuncu olmaya devam etti. O da mor olmaya devam etti.
Pembe oldu biraz. Değil mi?
Evet. Ali.
Hı. Bay bay.
Burada video son veriyoruz.
Tamam bana gel.
Görüşürüz. Bay bay Ali. Ali tamam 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 tamam.
Ne?
Ben sonra fotoğrafını çekeceğim. Öğretmen açacağım. Ödev bu. Heh, tamam hadi bay bay.
Ne yap? Bay bay.
Renkleri karıştırmıyorduk. Hemen hemen.